İsrail'in gergin zamanlar geçirdiğini söyleyebilirim. Özellikle Gazze yönelik bombardımanda hastanelerin vurulması sonrasında durum aleyhine dönmüş gibi görünüyor. Hem uluslararası kamuoyunda hem vicdanlarda İsrail daha çok sorgulanır hale geldi. Bu süreçte Batı Şeria'da gergin Filistin yönetiminin hakimiyeti altında olan bölgelerde zaman zaman İsrail askerlerinin güvenlik güçlerinin operasyonları gerçekleştiriliyor. Şimdiye kadar 1200-1300 kişinin gözaltına alındığı yönünde bilgiler var. Bu 7 Ekim tarihinden bu yana. Dün akşam da başta Cenin olmak üzere bölgeye yönelik saldırılar gerçekleştirildi ve gözaltına alınanlar oldu. Biraz gergin bir hava var Ramallah'ta. Biz de işte gazeteci arkadaşlarımızla beraber Ramallah'a doğru seyir halindeyiz. Kameraman arkadaşım Gökhan Bektaş'la beraber şu an oraya doğru gidiyoruz. Bakalım hep birlikte güne yansıyanları sizlerle paylaşacağız. Umarız sağ salim gider, sağ salim döneriz. Şu an bir gazeteci grubu oluşturduk. 5-6 araçlık bir konvoy halinde gidiyoruz Türk gazeteciler olarak. Birbirimize orada sahip çıkmaya çalışıyoruz ve hep beraber gidip hep beraber döneceğiz. Çünkü gerçekten zaman zaman tansiyonun çok yükseldiği noktalar gideceğimiz yerler.